Saltanat vasfının önde göründüğü dönemlerde İslam devlet reislerinde hilafet vasfı zahiri, siyasi, adeta bir nevi sembolik bir vasıf olarak temsil edildi. Fakat bu dönemlerde nübüvveti temsil eden hilafetin hakikati yine nübüvvetin hakiki varisleri tarafından manevi olarak icra edildi. Mesela Abdülkadir Geylani Hazretleri, İmam-ı Gazali Hazretleri, Şah-ı Nakşibend İmam Rabbani Hazretleri gibi nübüvvetin manevi vereseleri tarafından bu kutsi vazife icra edilmiştir. Yoksa hilafetin hakikati babadan oğula geçen bir vasıf değildir. Zira Yezid Velim gibi zalimler asla halife-i İslam olamazlar ve hilafeti İslamiye'yi temsil edemezler ve edememişlerdir. Onlara babalarından tevarüs eden şey ancak ve ancak saltanat ve siyasettir.